Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Biz buraya geleli şu an bir yıl bir ay oldu. Ben bu videoda da bir yılımı değerlendirmek istiyorum. Neler yaptım, neleri yapamadım. Belki buraya gelecek olanlara bir fikir olur diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar biz geldik, mobilyalı bir eve yerleştik. Bundan dolayı hani çok yerleşme anlamında bir sorun yaşamadık. Bir hafta 10 gün içerisinde ufak tefek eksiklerimizi tamamlayarak buradaki hayatımıza başlamış olduk. Geldikten bir iki hafta sonra okullar açıldı. Kızlarım okullarına başladı. Yine bu süreçte çok sancısız oldu. Kolaylıkla alıştılar. Bir sorun yaşamadık. Sonrasında ben biraz artık kendim için neler yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ben buraya geldiğimde hani Hollandaca öğrenmem gerektiğini biliyordum. Hatta kendime bir hedef de belirledim. İşte hani çalışmak istiyorum neticede. Bir mesleğim var. Hani burada mesleğimi yapabilir miyim düşüncesiyle araştırmalara başladım. Ama şunu gördüm. Burada ister çalışmak iste, ister evde ol, hiç fark etmiyor. Mutlaka dil öğrenmen gerekiyor. Çünkü benim İngilizcem de yoktu. Ve dil olmayınca maalesef hiçbir şey ifade etmiyorsun hiç kimse için. O yüzden hemen gelince bir ay içerisinde ben kendim İnternette bazı web sayfaları, videolar aracılığıyla arkadaşlar dil öğrenmeye başladım. Yine geldikten bir ay sonra okuldaki Türk velilerin sayesinde öğrendiğim bir ücretsiz kursa yazıldım. O kursta arkadaşlar Temmuz ayına kadar sürdü. Temmuz ayına kadar hem o kursu takip ettim, hem eşimin iş yerinde ücretsiz haftada 1,5 saat bir dil kursu vardı, ona devam ettim. Bir şekilde A2 seviyesine kadar ilerledim. Bir yandan kütüphaneye gitmeye başladım. Kütüphanenin Taalhuis ve Taalkafe saatlerini neredeyse hiç kaçırmadım. Buraya geldikten bir 4 ay sonra gönüllü işe girdim. Bir yaşlı bakım evinde gönüllü olarak çalışmaya başladım. Velhasıl hani bir 5-6 ayımı değerlendirecek olursak buraya geldiğimde Hollandaca ile ilgili ilerlemeye başladım. Yeni yeni insanlarla tanışmaya başladım. Özellikle gönüllü işle birlikte Hollanda'ya dair kültürü, yaşantıyı öğrenmeye başladım. Ve arkadaşlar bir yandan da tabii bir anneyim. Burada annelik gerçekten ayrı bir meslek aslında. Her şey size bakıyor. İşte çocukları bırakıyorsun, okuldan alıyorsun. Özellikle küçük çocuğun varsa. Sonrasında markete gidiyorsun. Burada mutlaka mutfakta bir şeyler pişiriyorsun derken arkadaşlar annelik gerçekten ekstra bir iş zaten burada. Ben 6-7 ayın sonunda A2 seviyesini bitirdim. Hani Hollandaca ile kendimi meşgul ettim.
Buraya gelince genelde öyle tahmin ediyorum. Bayanların, annelerin çoğunun hani bunalıma girmesi, belki de kendini yalnız hissetmesinin sebebi hani kendilerini belki eve kapatmaları, bir meşgale bulmamaları. Ben o anlamda geldiğim günden itibaren hep kendimi bir şeylerle meşgul ettim. Bundan dolayı hiç kendimi yalnız hissetmedim. Bunalıma hiç girmedim. Hani bunalıma girmeye hiç fırsat bulamadım. O yüzden bunu herkese öneriyorum. Yani evde oturmak yerine mutlaka burada kendinize bir meşgale bulmaya çalışın ki burada sosyal imkanlar oldukça fazla. Yani yapabileceğiniz şey sayısı çok fazla. Sonrasında bir ücretli kursa yazıldım B1 için. Bir yandan da bir ücretsiz kurs buldum. Yani iki kursu birlikte devam ettirdim. Yine gönüllü ikinci bir iş buldum. Daha böyle hoşuma giden bir iş buldum. Sonrasında ilk çalıştığım gönüllü işi bıraktım. O ikinci bulduğum yerle devam ettim. Bir yandan arkadaşlar buraya geldikten 10 ay sonra ücretli bir işe girdim. Bunu inşallah ilk fırsatta videolarımda anlatacağım. Aylık iki yarım günde öğlen sabah 9'dan öğlen 12'ye kadar yaklaşık iki yarım günde 300 euro kazanmaya başladım. Bir yandan arkadaşlar yine bir yılın sonuna doğru okullara staj için başvurdum. Kabul edildim. Şu an iki okulda fizik öğretmeni olarak, stajyer öğretmen olarak staja başladım. Orada sınıfa girebiliyorum, öğretmeni gözlemleyebiliyorum. Bu şekilde Hollandaca'da seviye olarak da B1'in yarısını bitirdim. Yani aslında tam da hedeflediğim yerdeydim. Ben buraya gelirken dedim ki 2 yılda B2 seviyesine ulaşmam gerekiyor. Böyle bir hedef koydum. Dolayısıyla bir yılın sonunda benim B1'in yarısını bitirmem gerekiyordu. Öyle oldu. Ben B1'in yarısını bitirdim. Gittiğim ücretli kursla. Tabii bir yandan da arkadaşlar işte gönüllü iş, ücretli iş, işte staja gidiyorum, kütüphanenin faaliyetlerine katılıyorum. Yine de bulduğum boşluklarda da evde mutlaka Hollandaca'ya vakit ayırmaya çalıştım. Hani yemek, temizlik ve diğer şeylerden kalan zamanlarda. Bu arada yine gezebildiğimiz kadar Hollanda'nın bazı yerlerini gezmeye çalıştık. Yeni yerler görmeye çalıştık. O anlamda hani bir yılım gerçekten çok dolu geçti diyebilirim. Zaten bir yıl boyunca neler yaptımsa hemen hemen bütün videolarımda anlatıyorum. Hani buraya gelecek olanlara bir fikir olsun diye. Bu izlediğim yolu herkese öneriyorum arkadaşlar. Hani ilk başta ücretsiz bir kursla başladım. Yavaş başladım. Bu benim için çok iyi oldu. Hani hemen en başta hızlı bir Hollandaca temposuna girmek beni yıpratabilirdi.
O yıpranmayı yaşamadım. 6-7 ayda gayet yavaş yavaş hem buralara alıştım, hem kursa alıştım, hem Hollandaca'ya alıştım. O yüzden bu izlediğim yolu tüm annelere öneriyorum. Ama bu süreçte unutmamanız gereken bir şey var. Hani hiç moralinizi bozmayacaksınız. Kendinizi yalnız hissetmemek için mutlaka dışa dönük bir insan olacaksınız. Biraz cesaretli olacaksınız. Buranın biraz şu yönü var. Yani hani birileri benim kapımı çalsın, birileri gelsin beni bulsun diye beklemeyeceksiniz. Siz birilerinin kapısını çalacaksınız. Siz birilerine adım atacaksınız. Bunları yaptığınız takdirde gerçekten burada yalnız kalmıyorsunuz. Birkaç tane de kafama uygun Türk arkadaş edindim. Yani onlar da gerçekten hayatımı çok renklendirdi. Şu an hani herhangi acil bir durum olsa arayabileceğim arkadaşlarım var. Hani bana yardım edecek insanlar var. O anlamda da hiç yalnız hissetmiyorum. Bir de tabii burada hiç duygusal müzik dinlememek lazım. O hiç iyi gelmiyor. <laughs> O yüzden hani buraya geldiğinizde duygusal müzik dinlemeyin. Bir de mutlaka kendinizi bir şeylerle meşgul edin. Ve mutlaka ve mutlaka dil öğrenin derim. İngilizceniz varsa bile, çünkü eğer burada çocuklarınız varsa onların yanında, arkasında olmak adına dil bilmek çok önemli. Eğer çalışmak istiyorsanız zaten yine dil bilmek çok önemli. O yüzden bir yılı değerlendirdiğimde hiç keşke şunu da yapsaydım dediğim bir şey olmadı. Baktım ben her şeyi gerçekten yapmışım. Yani yapabileceğim her şeyi fazlasıyla yapmışım. Şimdi bakalım önümüzdeki yıl yine hedeflerim var. Bakalım bu hedeflere ulaşabilecek miyim? Yine imkan olursa kanalımdan adım adım izlediğim bütün yolları anlatmaya devam edeceğim. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.